Arkadaşlar selam. Yeni bir video ile tekrar beraberiz. Ee, bugün başlıktan da görmüş olduğunuz üzere İstanbul'daki neredeyse tüm toptancıları inceleyeceğiz. Ee, bu bilgileri hızlı hızlı bir şekilde vermek istiyorum arkadaşlar size. Pratik, kısa, öz. Siz zaten internetten üzerine araştırma yaptığınız zaman tüm detayları öğrenebileceksiniz. Konuya girmeden önce e, iki tane dipnot vermek istiyorum. Birincisi arkadaşlar, bana çok fazla bu iade yasasıyla alakalı, yeni iade yasasıyla alakalı elektronikte, cep telefonu vesairede iadeler kalktı biliyorsunuz. Bununla alakalı mesaj geliyor. Abi video yapacak mısın diye. Ben de konuyu araştırıyorum. Hani sektörden çıktık biliyorsunuz arkadaşlar. Artık çoğu konulara vakıf değilim veya uzak kalıyorum. Haberler biraz bana da geç geliyor hani görüyorum. Ama bir video yapmayı düşünüyorum. Detaylı araştırayım. Bunun bilgisini buradan vermiş olayım. İkincisi olarak da çoğu videoda biliyorum ki e, devamı gelecek. Bir dahaki hafta yeni video yapacağım. Şu konuda yapmaya çalışacağım vesaire diyorum ama başta konular olmak üzere e, geri kalanda da zaman bulamadığımdan dolayı düzenli video artık eskisi gibi atamıyorum. Eskiden dükkan vardı ve devamlı bu sektörün içinde olduğumuz için e, iyi veya kötü tüm güncellemelerle alakalı bilgileri size buradan paylaşıyordum. Hiçbir şey olmazsa kendi e, bakış açımla paylaşıyordum, sizlerle anlatıyordum. Sizler de ona göre zaten yorumlarda kendi fikirlerinizi beyan ediyordunuz. O konuda bu şekilde. Şimdi ana konumuza gelecek olursak arkadaşlar, biliyorsunuz ki toptancı en büyük problem, ürün bulmak en büyük problem. Şimdi yeni arkadaşlar varsa, beni yeni izlemeye başlayan veya kanala bu video ile beraber gelen, e, sektörde işle alakalı problemler yaşadın. Uzman diye kendini nitelendirilen belki birkaç kişinin e, bloglarını izledin, YouTube'dan videolarını izledin vesaire yaptın ki bunun uzmanlığı yok. Bu uzmanlık kademesini, kıdemini kim veriyor bilmiyorum arkadaşlar. Herkes kendi kendine bir uzman olmuş durumda sektörde yani. Ve dedin ki e-ticarette para var, girip şansımı denemek istiyorum. Markayla uğraşmak istemiyorum. Distribütörlükle, bayilikle uğraşmak istemiyorum veya bakiyem yok. Ürün getirici, toptan ürün alacağım ve satacağım. Baştan söyleyeyim arkadaşlar, bence bu saatten sonra yıl iki bin yirmi iki oldu. Toptan ürün alıp satmak artık çok zor. Belli bir marka oluşturmadan yani. Bunlarla alakalı internette çok fazla içerikler var. Oradan nasıl olacağını inceleyebilirsiniz. Ama diyorsanız ki ben gene toptancıları öğreneceğim, bu video tam sizlik. Elimden geldiği kadar İstanbul'daki tüm toptancıları size ince bilgilerle anlatmaya çalışacağım bu videoda. Geri kalanının detaylarını siz zaten internetten araştırdığınızda bulabilirsiniz. Ben size bir başlığını açmış olacağım. Detaya siz ineceksiniz. Şimdi başlayalım isterseniz arkadaşlar. Ufak tefek notlar aldım bilgisayarda önüme. Benim burada gitmiş olduğum yerler, alışveriş yaptığım, toptan ürün almış olduğum yerler de var. Zaten biz bu konuyla alakalı bir seriye başlamıştık. Yarım kalmıştı gene zamandan kaynaklı ve bu konularda yaşanan çekim sıkıntılarından dolayı. Şimdi burada hepsini bir tek çatı altında toparlayacağız. Şimdi arkadaşlar şunu söylemek istemiyorum. Tekstille alakalı özellikle satış yapacak arkadaşlar, toptancı arayan arkadaşlar, Merter, Güngören, Bayrampaşa, Zeytinburnu, Sultanhamam, Tekstilkent. Şimdi bunlar İstanbul'daki, hatta Türkiye'deki bu işe gireceğim dediğiniz zaman önünden geçmeniz gereken semtler, içine girmeniz gereken semtler. Buralarda bütün e, tekstille alakalı toptancıları büyüklü küçüklü bulabilirsiniz.
Bunlar içerisinden ben Zeytinburnu, Güngören ve Merter'e gittim. Merter zaten e-ticarete başlamak isteyen herkesin ilk adım attığı yerlerden bir tanesidir sanırım. Zaten çoğu kişi yüzde yetmişi tekstille başlıyor e-ticarete genel olarak veya sonradan dahil ediyor. Şimdi Merter'de şöyle bir olay var. Çok fazla karışık. Ee, nerede nasıl bir ürün bulabileceğiniz e, bir soru işareti, yani bir bilmeden bir adres, bir gideceğiniz bir yeri bilmeden gidiyorsanız bir gününüzü ayırmanız lazım gerçekten. Çünkü bayağı bir efor sarf ediyor gerçek toptancıyı bulmak. Ee, bununla alakalı iyi bir zaman dilimine ihtiyacınız var. Onun dışında size burayla alakalı tavsiyem şey olur. Kesinlikle mağazaların vitrinlerine aldanmayın. Oradaki olanların hepsi toptancı. Ben ilk gittiğim zaman vitrinlerini bir görünce ya dedim ki bunlar parakendeci, toptancı, hani malzeme nerede? Vitrinler, mankenler, bildiğiniz A V M'deki veya herhangi bir caddedeki mağazadan bir farkı yok diye düşünmüştüm ama içeriye girdiğiniz zaman zaten size belli başlı adetlerle, belli başlı serilerle satış yapıldığını söyleniyor. Şu son dönemde Türkiye'nin gündeminden dolayı Türkler bu bölgelerde biraz, bu söylediğim semtlerin hepsinde ikinci vatandaş konumunda. Araplar daha önce geliyor. Siz de ilgilenen bir esnaf bulabilirseniz ne ala. Yani tabii ki de iyi esnaflar da hala var ama onlar da rotayı tamamen yabancılara ve Araplara, Orta Doğu vatandaşlarına kaydırmış durumda dövizden kaynaklı olarak. Burası bu şekildeydi. Bu başlığı tamamen atlıyorum. Bunlar e, bu şekilde siz girip detaylı araştırmalarını yapabilirsiniz. Tekrar söyleyeyim isterseniz Google'a yazdığınız zaman adres bilgisini veya farklı dükkanları tamamen zaten internet üzerinden görüp telefonla bile bilgi alabilirsiniz. Merter, Güngören, Bayrampaşa, Zeytinburnu, Sultanhamam, Tekstilkent. Yani buralarda tekstille alakalı her şeyi bulabilirsiniz. Zeytinburnu'nda birazcık daha deriyle alakalı bulursunuz. E, sezon sonu ürünleri Merter, Güngören, Bayrampaşa'da bulursunuz. Sultanhamam tarafında gene kemerler, şapkalar vesaireler, bu tarz ürünler bulabilirsiniz. Dönemsel değişir. Burada dikkat etmeniz gereken şu. Şu an bu videoyu yaptığımda benim Ağustos sonu. Belki kış e, serileri başlamıştır bile yani. Çok hızlı başlar mesela yazda kış sezonları böyle. Şimdi yazın ortasındayız derken bir gitmişsiniz ki orada e, montları vesaireleri, kabanları görebilirsiniz. Sezon çok erken başlar. E, sezonlar çok erken gelir. E, bilginiz olsun. Bunu göz önünde bulundurarak gidin. Şimdi arkadaşlar bu altı tane tekstille alakalı olan lokasyonu atladıktan sonra şimdi diğer firmalara, diğer e, toptan satış yapan bölgelere gelelim daha doğrusu. Birincisi arkadaşlar Mega Center. Ben bu toptancı serimizi devam ettirebilseydim Mega Center'da gerçekten bir video yapmak istiyordum. Mega Center e, sektörde daha çok ağırlıklı olarak e, kuru gıda e, bölgesi olarak, kuru gıda hali, kuru gıda toptancıları olarak geçiyor. İçerisinde A'dan Z'ye buraya notlarımı gene aldım. Bakliyat, kuru yemiş, içecek, işte toptan tüketim, temizlik, süt, süt ürünü, patates, soğancıların olduğu bir bölüm var aşağıda. İşte yumurtasından zeytin ve zeytinyağına kadar çoğu markanın veya kendi e, üretimini yapan kişilerin burada toptan satışını yaptığı bir yer. Aslında güzel bir lokasyon. Ben buraya iki bin yirmi bir yılının yanlış hatırlamıyorsam e, başlarında gitmiştim ve hedef kitlem buradaki ürün aramam bebek ürünleriydi. Bebek ve anne ürünleriydi ama ağırlıklı olarak bebek mamalarına bakıyordum. İlk altı ay takviye ürünlerine bakıyordum. Şimdi bu Mega Center'ın içinde inanılmaz derecede bir spot dükkanlar var. Spotçular var. Belli markalardan ürünleri yığmışlar ve piyasanın altı fiyatlara satıyorlar ama ben iki bin yirmi bir yılında yaptığım araştırmaya rağmen bile uygun fiyatlı bir ürün, ürün bulamamıştım. Ama e, alan çok büyük, çok geniş, aşırı karışık bir yer. Nereden ne çıkacağı belli değil. Hani bir gününüzü ayırıp detaylı araştırma yapar. Bir de çekinmez her yerden e, detaylı fiyat alırsanız adet bazlı olarak e, işinize yarayacak bir şeyler çıkar diye düşünüyorum. Ben o zaman yani hedef kitlem bebek ürünleriydi. Çünkü orada iyi bir pazar vardı o dönemde gerçekten. Açıklık da vardı. E, orada bir şeyler yapmayı düşünüyordum ve artık bir marka satmak istiyordum. Ağırlıklı olarak Hib'in ürünleriyle Aptamil'di galiba. Onun e, ürünlerine bak bakıyordum. Yanlış telaffuz etmiyorsam bu iki markanın ürünleri vardı. Çok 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 çeşitli işte meyve pürelerinden, işte ilk altı ay takviyelerinden, işte bezinden, ıslak mendiline kadar sadece bu kategoride toptancılık yapan firmalar da var. Ee, size burayı öneririm. Kesinlikle bir gidip bakın. Hani burada peynirinden tutun zeytinine kadar konserve ve teneke şeklinde toptan satan, hatta o bölgedeki bütün marketlere, bakkallara, restoranlara ve otellere toptan satışlarını yapan firmalar bile var. Yani iyi bir pazarlıkla iyi ürünler bulabilirsiniz diye düşünüyorum. Mega Center tarafını biraz uzun tuttum. Bununla alakalı içerik yapmamıştım çünkü. Hani inşallah yapabiliriz, öyle söyleyeyim. Yani ben yapmak istiyorum ama artık zaman bulabilir miyiz bilmiyorum arkadaşlar. Yani bu işler biraz zor. Teşkilat kurdun, gittin geldin falan filan. Ee, biraz sıkıntılı işler. Diğer tarafa geçiyorum arkadaşlar. İstoç. Şimdi İstoç'la alakalı da e, internette veya diğer her yerde çok fazla bilgi var. Belki İstanbul'da olan on vatandaştan beş tanesinin bir şekilde yolu düşmüştür. Şimdi bu İstoç'taki dükkanlar arkadaşlar ağırlıklı olarak zaten bu e, Tahtakale, Sirkeci, Mercan Yokuşu'nun oradaki dükkanların e, toplanmış hali. Bunları orada topla, toparlamak için bir iş merkezi yapılmış zamanda. Buradaki firmaların çoğu o bölgedeler. Yaklaşık benim bildiğim kadarıyla otuz beş kırk tane sektör var. İçeride ikinci el araç satışı yapan galerilere kadar, e, işte kuaföründen bilmem neyine kadar her şey mevcut. Artık içeride iyice bir karışım olmuş. Ama en çok böyle züccaciye ürünleri, oyuncak, ondan sonra e, takı ürünlerinin olduğu yerler de vardı. Gidip bakmıştım ben de, bir dört beş kere gitmişimdir herhalde. Bu tarz e, ağırlıklı olarak züccaciye olmak üzere çok fazla toptancılar var. Burayı da değerlendirin. İyi fiyat bulabilir misiniz bilmiyorum. Artık çoğu parakende de satış yapıyorlar. Kendi mağazaları var. Belki on dükkandan bence oradaki sekizinin e-ticarette kendi ismiyle veya farklı bir isimle satış yaptığı bir kanal bence vardır. İyice detaylı araştırma yaptıktan sonra bir fiyat toparlayıp ondan sonra e, ticaret yapmanız daha anlamlı olacaktır ama Çin'den gelen akış genelde hep o yöndedir. Yani mesela Çin'de yeni bir trend ürün çıktığı zaman selfie çubuğudur, İşte stres çarkıdır gibi ürünler. Bunlar ilk böyle İstoç'a düşer. Yani Karaköy'e düşer, İstoç'a düşer ama İstoç'ta da bulursunuz. Yani böyle trend olan bir ürünün dönemindeyseniz buradaki firmalarda bulma şansınız çok yüksektir. Ben de burada bir valizci bulmuştum. Bir dönem ticaretim olmuştu ama daha sonrasında fiyat skalasından dolayı ufak bir alışverişten sonra vazgeçmiştim. Devamını getirmemiştim. Burası da böyle ulaşımı çok kolay olan bir yer. İstanbul'dakiler biliyordur. Şehir dışından gelecek olan arkadaşlar da otobüs garından havaalanına kadar her şekilde metro ile gelebilirsiniz. İstoç durağı var. Oradan çıktığınızda çok rahat bir şekilde İstoç'a ulaşabilirsiniz. Ama çok geniş ve büyük bir yer. Böyle çok pürüzlü yani tabiri caizse her yerde bir dükkan, her yerde bir şey var. Böyle çok detaylı araştırma yapmanız lazım açıkçası. Kabataslak bir şey yaparsanız ee, bir ürünü bulduğunuz zaman Trendyol'a girin bakın, size toplam fiyatta doksan verdiyse Trendyol'da yetmişe satılıyordur, öyle söyleyeyim. <laughs> Yani onun için çok detaylı bakın, kazıklanmayın, benden size tavsiye. Daha sonrasında Yedpa Ticaret Merkezi, bunu çok kısa geçeceğim. Bununla alakalı detaylı bir video yaptım. Ee, sağda solda kartlar da bırakırım. Genel olarak bu anlattıklarımla alakalı da ufak tefek böyle görseller ekranda paylaşacağım videoyu tamamladıktan sonra sizle. Yedpa'da da araç yedek parçaları, bütün aksesuarlarıyla ve katkı maddeleriyle alakalı toptancı, Türkiye distribütörü olan ya da Türkiye'de yerli firmaların bayilerinin olduğu bir bölge. E, ağırlıklı olarak gene parakende satış yapan bir bölge ama gene ne çıkacağı belli olmaz. Ufkunuzu genişletmek istiyorsanız bir gidip bakıp fiyat almanızda fayda var bu sektörde çalışacaksanız eğer. Benim takipçilerimden de Yedpa'da dükkan olan dört beş tane arkadaş var. Videodan sonra bana yazmışlardı kendileri, keşke bilgimiz olsaydı bir çay istedik diye. Fırsat olmadı. Bir daha bir gitme şansımız olursa belki oradaki videomuzda tazeleriz. Detaylar için sağdaki soldaki kartlardan bir tanesinden çıkıp Yedpa videosunu izleyip oradan fikir sahibi olabilirsiniz. Bunun dışında arkadaşlar bir de bu Yedpa'nın kardeşi, kuzeni Perpa var. Bu Perpa'da ulaşımı çok rahat bir yerde. Ağırlıklı olarak gene böyle çok toptancıların olduğu değil de genelde depoların ve parakende satıcıların olduğu bir yer. Ağırlıklı olarak da arkadaşlar burada dört bin, beş bin, dört bin ile beş bin arası bir dükkan sayısı var. Ağırlıklı olarak da böyle kablodur, elektrik, elektroniktir bu tarz ürünlerinin böyle aydınlatma gruplarının satışının, toptan satışının veya parakende satışının yapıldığı bir yer ya da bu parakende satış yapanların depolarının olduğu yerler. Ama ben en son gittiğimde burada gördüm ki gene distribütörlüğü olan yerli veya yabancı firmaların distribütörlüğünün olduğu yerler de var buralarda, dükkanlar da var. E, toptan satış yapan yok mu? Tabii ki de var. Özellikle kablo ile elektronikte toptan satış yapan yerler de var. Buraları da bir gidip görüp e, bilgi edinmenizde fayda var. Hani nereden ne çıkacağı belli olmaz arkadaşlar. Gidip yani bu Güngören'de, Merter'de gezineceğinize bu bölgelerde belki yerli bir markanın, yeni piyasaya girmiş bir markanın toptancısını bulursunuz ve onunla bir işbirliği yapar. Parakende ayağında siz götürürsünüz. Ya da e, iyi bir ürün bulursunuz ve direkt satışa çıkarırsınız. Hiç belli olmaz. Çok büyük yerler buralar çünkü. Araştırmakta fayda var. Burayı da bu şekilde geçiyorum.
Bunun dışında arkadaşlar gene e, bir videosunu yaptığımız Gedikpaşa var. Gedikpaşa ile alakalı detaylı video yaptım. Gene sağda solda kartlarda bırakırım. Burası da zaten Beyazıt çantacı toptancıların olduğu yerin hemen bir iki arka sokak tarafında diyebilirim size, dümdüz bir cadde. Tramvay yoluna paralel olarak gidiyor. Bütün muadil ürünleri bulabileceğiniz, markalı markasız ürünleri bulabileceğiniz ayakkabıların olduğu bir yer. Burada ayakkabılar, ürünler bağ olarak satılır. Bu bağlar genelde sekiz adetlidir. otuz altı otuz yedi numara olur. otuz sekiz ile otuz dokuzdan çiftler olur. kırk kırk bir olur. kırk bir olmaz. Bu şekildedir. Erkek kadın olarak değişir. Yani bir adet alamazsınız. Tüm numara gruplarını almanız gerekir. Sezonsal bütün ürünler gelir. Yazın terlikler, sandaletler, kışın botlar, kapalı spor ayakkabıları, koşu grubu ayakkabılar. İşte aklınıza gelebilecek diğer bütün şekildeki ürünlerin markalı ve markasızlarını bulabilirsiniz. Burada ayakkabının kalbi atılır ve tüm Türkiye'ye gönderilir. Bütün Orta Doğu'da buradan beslenir bu ayakkabı sektörüyle alakalı. Yani bugün İran'a, Irak'a, belki e, Dubai'ye gittiğinizde bile buradan çıkan ürünleri oralarda parakende satışlarını mağazaların vitrinlerinde görebilirsiniz arkadaşlar. Burayı da bu şekilde geçiyorum. Burayla alakalı da detaylı videosunu zaten yaptık. Kartlardan gidip detaylı incelemesini yapıp fikir sahibi olabilirsiniz. Daha sonra arkadaşlar Beyazıt'a geliyorum. Bununla alakalı da çok ayrı bir video yapmak istiyorum. Gerçekten yani şu Mega Center'la Beyazıt'la alakalı bir video yapacağım inşallah. Bu Beyazıt benim zaten üç yılımın geçtiği, yaklaşık ortalama yirmi tane yakın işbirliğimin olduğu, toptancıyla çalıştığım alt, üst kalite, orta kalite, tezgah malı, vitrin malı hepsiyle karışık çalıştığım, zamanında gidip çuval çuval, araba araba, kamyon kamyon mal aldığım, haftanın iki gününü üç gününü geçirdiğim bir lokasyon. Çeşit çeşit mağazalar var. Ağırlıklı olarak orta kalite ürünlerin olduğu yerler de var. Aydınsaray İş Merkezi vardır burada. Tiyatro Caddesi vardır. Tramvay yolunun oradan aşağı indiğiniz zaman Tiyatro Caddesi'nden aşağı inerken sağdan yanlış hatırlamıyorsam ikinci bina Aydınsaray İş Merkezi'dir. Burada biraz daha alt kalite ürünleri ama piyasanın en uygun fiyatına olan ürünleri bulabilirsiniz. üç dört katlı bir yer. Çok güzel firmalar var. Çok güzel esnaf arkadaşlar var. Buralardan istediğiniz ürünleri alabilirsiniz. Şu an minimum alım adetleri yirmi civarları diye biliyorum. Bunun dışında buradan aldığınız ürünleri ambarla veya nakliye firmalarıyla gönderimlerini sağlayabilirsiniz. Ben ilk etaplarda bu kargo ile çalışıyordum. Maliyetleri çok yüksekti. Daha sonradan bu nakliye firmalarını öğrendim. Ve nakliye firmalarını öğrendiğimde şöyle bir şey de öğrendim ki o nakliye firması mesela size geliyor. Bölgede birkaç yere daha uğruyor. Bir baktım ki abi yani o A V M'deki bildiğiniz mağazaların çoğu benimle aynı toptancıdan mal alan firmalar var. Şimdi firmaların isimlerini vermeyeyim ama mesela çuvalın üstünde, kolinin üstünde ismini görüyorum. Benim aldığım çantadan sallıyorum mesela o A firması da almış. A V M'de bir gidiyorsun, vitrinde görüyorsun. Sen yüz liraya satıyorsun, o dört yüz liraya satıyor. Bir de üstüne kalıp bastırıp logo yaptırmış. Böyle detayları da yaptırabileceğiniz bir yer burası. Bu Tiyatro Caddesi'nden, Aydınsaray İş Merkezi'nden sola doğru birazcık daha aşağı indiğinizde Gedikpaşa'da arada kalan bir bölge vardır. Kumkapı'ya doğru inen bölgede. Bu bölgenin orada bu çantacıların genelde fason üretim yapan E, yerlerini görürsünüz. Böyle harabe şekilde iş merkezleri vardır böyle. Hani e, dışarıdan çok bir şey anlamazsınız ama içerisine girdiğinizde böyle oda oda köhne kot altı yerlerde böyle e, dikim yapılan makinalardan çalıştığı, çantaları derisidir, suni deridir, normal işte bütün kumaşlardan yapılan atölyeler vardır. Buralarla çalışmak çok zordur. Ben zamanında gittim, görüştüm, konuştum. Bazıları aksesuarı, kumaşı, deriyi sizin alıp gelmenizi, işçilik yapılmasını isteniyor. Bazısı hepsini ben yaparım diyor, toptancıyla neredeyse aynı fiyata geliyor. Ama sektörde dört beş kişisinizdir ya da güçlü bir firmasınızdır, iyi bir alım yapacaksınızdır. O zaman buralarla işbirliği yapabilirsiniz ve toptancılardan daha uyguna getirebilirsiniz. Burası yani tırnak içinde ince bir nottur. Hani herkes bilmez o bölgeyi, o fasoncuların, üretimcilerin orada olduğunu. Orada da gene bir iyi gezip araştırma yapmakta fayda var. Her şeyin öncesi çekinmemek, girip fiyat sorun, öğrenin, araştırın. Hani uzaktan bakmakla, mağazaların vitrinlerine bakmakla hiçbir şey olmaz arkadaşlar. İçeriye girin, pazarlığınızı yapın. Burası da bu şekildeydi. Bununla beraber arkadaşlar ben kendi içimdeki, yani kendi envanterimdeki bütün hepsini bitirdim. Tekstil tarafındaki altı yedi taneyi zaten komple atlayıp geçtim. Onun dışında bir, iki, üç, dört, beş, altı İstanbul'daki toptancı merkezini de sizlere kısa kısa böyle hap bilgiler şeklinde anlatmaya çalıştım. Sizin de benim içine katmadığım bildiğiniz toptancılar varsa ya da şehir dışındaki toptancılar da olabilir, yorumlarda belirtin. Bu videoda özellikle yorumların hepsine elimden geldiği kadar cevap vermeye çalışacağım. Ee, sizlerle hani sorularınıza cevap vermeye çalışacağım. Sizler de yorumlarda belirtin. Bu ve bunun dışındaki farklı konularla alakalı fikirleriniz varsa şöyle bir video yapalım, şu konuyla alakalı yapalım ama mümkün olduğu sürece kendimizi tekrarlamazsak arkadaşlar seviniriz. Artık yani trendyol, işte iade problemi, işte ne bileyim zarar etme problemi, kar zarar hesapları bilme. Ya bunları artık geçelim. Yeni e, bir şeyler varsa onlarla alakalı içerikler yapalım. Ben de bilmiyorsam araştırmasını yaparım. Sizlere o şekilde sunarım. Yorumlarda belirtin. Bunun dışında arkadaşlar abone olmadıysanız lütfen abone olun. Bu benim bu aralarki şevksizliğimi ve düşüklüğümü arttıracaktır. Abone sayısını gördükçe, yorumların fazla olduğunu gördükçe e, insanın içinden tabii ki de içerik üretmekle alakalı şevk geliyor. Bu konuda desteklerinizi bekliyorum. E, hepinize bol satışlar diliyorum arkadaşlar. Dediğim gibi ekstra eklemek istediğiniz kısımlar varsa lütfen yorumlarda belirtin. Şehir dışındaki İzmir, Denizli'dir, işte Antalya'dır vesairedir, o bölgelerde yaşıyorsanız oradaki toptancıları da bizlere lütfen bildirin. Herkesin bilgisi olsun. Bunun dışında başka söyleyeceğim bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Hepinize her zaman olduğu gibi arkadaşlar bol satışlar diliyorum. Görüşmek üzere.